Niye ben yapıyorum abi?
Ya baba e sen beceriyorsun. Bir kere şöyle şöyle pazularını oynat dedik, oynat.
Neydi bu? Ha böyle yaptım.
<laughs> Yapabiliyor musun?
Bu ne dakika?
Yap Sinan abi.
Yapamadım ki lan.
Vallahi yapabilir.
Bir dakika dur.
<laughs> Çok güzel.
Nerede oğlum hani?
Bravo Sinan Engin. Alkışlayın çocuklar.
Evet, ekran başındakiler de müziği verin arkadaşlar.
Abi bir dakika yapamadık ki.
Üç parmak kaşın üstüne.
Ertem müziği ver bizde hani vardır ya ayılar nasıl bayılır gösteriyor. Ya o kadar sıcakta bayıldık ki buna ya.
Ya Rasim.
Bu elim yuvarlak oldu mu?
<laughs> Sinan abi.
Hocam tamamen tersi şu an. Tamamen ters.
Rasim dur bir dakika ne olur.
Oldu mu?
Bak gözünü kapatman lazım. Sen al, selam asker selamı gibi oldu Sinan abicim seninki.
Böyle.
Ha? Benim de gözüm...
Böyle.
Ha, benim oldu mu?
Ha. Böyle. Ha.
Vallahi oldu. Sinan abi yaptı. Abdülkerim abi.
He.
Beni alıp yapabilir misiniz? Beni alsanız abi.
Ne ya?
Abdülkerim abi şu gol.
Ne ya?
Oldu mu bu?
Beni al.
Oldu mu Erto?
Oldu oldu. Seninki çok güzel oldu.
Nasıl oldu lan?
<laughs>
Müthiş oldu Sinan. Harika oldu.
Ay nasıl oldu al?
Oo, nefis gün oldu.
Delali bu deli işareti mi?
Deliler yok ya, gol sevinci. Bütün dünyada ya.
Ne?